Herkese merhaba, günaydın. Beni böyle görmeye alışık değilsiniz bir süredir. Tıraş oldum. Hatta <laughs> bıyık bırakmıştım da eşimin de hoşuna gitmedi. Şeyde de paylaştım onu Instagram'da. Bugün aslında iki hafta önce bir şeyler yapmayı planlamıştık ama yani işte bu iş yoğunluğu vesaire hiçbir şey planladığım gibi olmuyor. Bir devre yapmıştım, Instagram'a Reels atmıştım falan gündüz farları için. O şey içindeki devre bozuk çıktı, çalışmadı. Jant konusu hep muamma. Bugün artık sonlandım. on dokuz almayı planlıyorum. Yine sürpriz bir şey çıkmazsa. Gelin beraber ona bakalım. Bu süreçte neler oldu? Bizim bu ara sitede bir inşaat var. İçeriye aldım. Boya problemlerimiz vardı. Şu an nasıl gözüküyor bilmiyorum ama Uzlar Oto'da o düzeltildi. Gayet şık bir şekilde boya tonumuz tutturuldu. Gerçekten zor bir renk. Hem araba bir on altı yaşında var hem de böyle simli gümüş zor. Bu jantlar hoşuma gidiyordu ama arkalar içeride kalıyor. Hoş gerçi alacağım jant da on dokuz ve E T değerleri bununla aynı ama çok kollu olunca herhalde böyle çok içeride gibi duruyor. Bunun için spacer'ım var on beş milimetre. Fakat Mercedes'in orijinal bijonları zaten boyundan ölç-, ölçüyorsunuz. Yani kafasından değil boyundan kırk beş milimetre gayet uzun bir bijon. on beş milim spacer koyarsak altmış milimetre bijon gerekiyor. O da ya özel ürettireceğiz ya da şimdi Mehmet abigilde var mı soracağız. İşte Tosun burada. Bu şey içinde hem ameliyat için aradım kendilerini. Şapka içinde bizi izleyen Savaş Bey'e çok teşekkür ederim. Hadi yavaş yavaş yola gidelim. Bir soğuk çalışma yapalım ya. Bugün tam zamanı yani. Çünkü heh, onu diyeceğim. Abi yaz gelmiyormuş söyledi. <laughs> Vazgeçmiş gelmekten. Şu an saat ona geliyor. sıfır derece. Yine soğudu ya. Çok kötü. Bilmiyorum ne olacak.
Mehmet abiye geldik. Şansıma da e, parçacı gelmiş. E, elli milim bijon bulabildik. Şimdilik bir bakacağız onlardan. on tane alalım arkaya. Gerçi spacer'ı getirmedim de evde takarım artık o spacer'ı. Benim hatam. Şimdi Mehmet abigil bakıyorlar. Jantlar güzel. Size jantların ha bir kız bir tanesi geldiydi. Onu dışarı çıkarıp göstereyim. Şöyle bunu dışarı çıkaralım. Geç abi. Geç abi. Bunun rengi biraz değişik. Gun metal. Ama şık jant. Şeylerini de özelliklerini de göstereyim size. Şeyleri aynı. E, iki yüz yirmi birin orijinal Borbet üretimi. Şansımızı üretimi de Almanya, Germany. E T değeri yani çıkınlık değerleri bunların şeylerle aynı. Bu bizim on dokuzlarla yakışacağını düşünüyorum. Bakalım. Biraz çıkacak yerde değil muhtemelen. Onu bekliyoruz. Bir velar geldi. Bijonlar da hallolsun. Bu şapka için de Savaş Bey'e teşekkür ederim. Kendisi hem bizi izliyor hem de e, hastamız oldu. Hatta bugün aradım. Pazartesi ameliyata çağırdım. Gelecekler. Ha böyle işte büyük bir aile olduk. Büyüyoruz. Şey içinde, şapka içinde çok teşekkürler. Jandarmaya buradan selam çakıyoruz. Gerçi sol el oldu da kusura bakmayın. Şimdi jantlar çıksın da işimize bakalım. Mehmet abi de geldi. Aşağıdan biz zaten haberleşememişiz. Abi nasılsın?
İyiyiz hocam, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hamdolsun abi, idare ediyoruz. Yine geldim, kapını çalıyorum abi ya.
Allah razı olsun hocam. Her zaman.
Abi çok teşekkür ederiz ya.
Rica ederim.
Valla jantlar iyi, iyi çıktı. Renkleri de güzel.
Güzel.
Takacağız inşallah.
Arabanın rengine de uyuyor hocam.
Aynen, aynen.
On numara güzel olmuş.
Orijinal jant lazım oldu mu zaten abi <laughs> senin yanına geliyoruz.
Teşekkür ederim hocam, her zaman başım.
Şey, bir yeni de Instagram'da var herhalde bir orijinal jant diye bir tane daha var galiba.
Var, ben açtım hocam onu. Aynen.
Onu da arkadaş orijinal jant lastik aşağı bırakıyorum arkadaşlar.
Orijinal jant lastik.
Ona da göz at. Yani böyle orijinal ihtiyacınız oldu mu oradan seçip beğenip iletişime geçebilirler.
Olur. Yardımcı olurum hocam.
Allah razı olsun abi. Şimdi lif, lifte alıyoruz yavaş yavaş.
Jantlar geldi, işlemler başladı. Cemal hızlısın acı ya. Evet abi. Abi hemen jilet gibi sökmüş. <laughs> Velar'da bir şey dikkatimi çekti. Geri vites kamerasının şöyle püskürtecek şeyi var. Yıkayıcısı var. Hoşuma gitti o görüntü. Lastikleri size göstermedim galiba. Pirelli P zero'lar geldi. Bunlar şey, yani sıfır desek yeri var. O derece temiz lastikler. Hatta sıfır zannettim ben. P zero galiba patlamaz lastik bunlar. Inside diyor. Bu içi, dışı. Bakalım R F T bunlarda ah, Run Flat direkt normal yazıyormuş zaten. Bazı markalarda kendine has şeyleri var. Bu da diğeri galiba. Ben yolu kapatmayayım. Bu arka jantlarımızdan biri şey, çelik sibop düşündük buna. Yani sensör olmadığı için şık gözüksün diye. Şöyle arkada şeyi var. Çelik sibop takacağız. Bunun, bu jantların boyalarını Mehmet abi şey yaptırmış. Elektrostatik boya yaptırdık dedi. Biraz daha iyi gözükmüyor ve rengi bir, bir tık gunmetal galiba. Elektrostatik olunca bayağı homojen, bayağı güzel. Arkadaşlarımız da gayet özenli şekilde takacaklar inşallah. Tiril tiril bineceğiz. Şu disklerin görüntüsü de çok hoşuma gidiyor. Vintage'da da sağ olsun çok güzel boyamışlardı. Bir yıkarız, balata tozu olmuş, temizleriz. Şu üst lades kemiğine benzeyen kolu sadece değiştirmemiştik. O bazen ses yapıyor. Şuradaki karanlık şey koyu görünüm, oradan yağ sıkmıştım. Arabamız çok şükür modeline göre bayağı temiz. Bayağı iyi. Hamdolsun idare ediyoruz. Diskleri kışa girmeden yenilemiştik, balataları orijinal. Balanslarımız oluyor. Cemal hocam, kuşkumuz yok. <laughs> Ha, iyi şeyler iyi. Ne patlıyor be. Kardeş geldi bizimkine. Bu da yirmiymiş. Ama MAYBACH. MAYBACH dönüyor değil mi abi? Tamam bakalım. S dört yüz. Şu olmasa iki bin on üç olsa yeter ya. iki bin on üç olsa. <laughs> Da şu an artık çok uzak bir hayal haline geldi. Şuradan da bakabilirsiniz. Takımı çok benzer. Biraz diski büyükmüş bunun. Bizimkine göre. Long gerçi bu araba. Geldim Mehmet abi. Şu az önceki jantlar mı abi? Of, sıfır.
Bu sıfır.
Eyvah, bu mu?
Bu bunu takıyoruz.
Oo abi bu bu felaket ya.
Mehmet abi vallahi <laughs> nereden buluyorsun? <laughs> Bunlar yüz bin lira vardır abi o civar. O civarda vallahi billahi. Şimdi takılacak. Ey maşallah. Felaket felaket. Ebatları bizimkiyle aynı. iki yüz yetmiş beş. Canavar bir şey oldu ya. Vallahi şık. Şimdi bizim araba sönük kaldı. <laughs> Maybach yirmi. Şey, içini de size story çekmiştim, koyarım. İçi de çok şık yani, dışı gibi aynı. Hatta o model işte teknik bilgileri de içine tam o Porya'nın oturduğu yere yazmışlar. Baya güzel oldu. Mehmet abi valla hep üst düzey gidiyor. Baya şık. Şu araba şimdi yere oturdu. Arkadan da çekelim.
O yüzden çok şey yapmıyoruz. Merhaba.
Beren'in yanına gidip bir çekim yapacağız. Sizin hoşunuza gidecek klipleri Kaan çekecek inşallah. Ben de düzenleyeceğim. Mesela şu size Instagram'dan sorduydum. Şuraları da yaptık. Güzel oldu. Biraz yer kazandık. Timelapse falan yapacaktım da abi öyle arabanın gitmesi lazım falan <laughs> deyince bir an önce attık, şey yaptık.
Beni aramıyor. Beni arasan
Yok ya abi geldi zaten, beni bekliyormuş. Motorda dedim abi geliyorum. Motosikletteyim. Bir de işte sür sür onu diyecektim zaten.
versin onu.
Bir de şeye bakacağız. Ee, yani şu susturucuları bir bugün eğer Süper Egzoz müsaitse, keyfimiz olursa şunları bir takın. Açayım.
Abi ben açamam.
Şunları belki takarız. Brabus bunlar. Ee, Bülent abinin deposundan çıkan cevherler. Son susturucu. Düz burada güzel ama bir tık kabin gürültülü oluyor. <laughs> Bunlar böyle tatlı bir ses verirse. Önce normal takacağız o uç, kendi uçlarıyla beraber. Ses güzelse görüntüye alışabileceğimizi çok zannetmiyorum da. Sonra da normal kendi A M G'ye döneceğiz. Bakalım. Ki başkası düzenlemedi o anlamda söylüyorum. Şu an ben abi hazırlıyor makineyi.
İncelerini yapalım da.
Aynen. İşte çekimleri yapacağız. Aklımızdaydı. Brabusları da süper sakin gibi yukarısı, bir bakalım nasıl olacak. E-tron var.
Onlar da güzel. Pahalı. Bu ne pahalı?
Bu ne falan. Değişik bir şey ama ben canlı uzaktan gördüm.
Ha güzel. Keşke. Bu sabah da şaşmaz. Dağılıyor herkes.
Yırtılıyor herkes.
Yırt, yırt.
Arabalar, egzozlar, bir şeyler.
S-Line hava ısını, ısınması geç kaldı. Jantın rengi de güzelmiş.
Aynen güzel.
İyi günler, hayırlı olsun. Seryum gibi şey. Yakışmış.
Mat. Yeni zaten iki bin yirmi bir iki bin yirmiden sonra bütün jantlar hep mat.
Mat değil.
Mercedes, B M W de mat.
Ma mat değil. Frozen.
Frozen, pardon. Steel.
<laughs> Marketing.
Steel, Frozen.
Marketing.
Nateson.
Belçika. Belçika kurdu mu?
Tamam. Yani
Çok güzel. O titanyum görünümü alaşımında ısındığı zaman.
flyby yapayım. Şuraya gel, gel sen de geçeyim.
Tamam tamam. Yola çıkıyorum ben. Bak.